Oo YouTuber kardeşim, siz şimdi YouTuber'sınız ya, bu yüz bin izlenmeye kaç? Yeter. Yeter. Cidden yeter ya. Delireceğim valla, şu soru günde kaç kere geliyor? Kaç kişi tarafından geliyor? Sayamadım artık ve biraz açık olacak bu video arkadaşlar. yüz bin izlenmeye kaç lira kazanıyorum? Evet, bu soruyu bana soruyorsunuz. Artık bana bu soruyu soranlara videonun linkini atacağım direkt. Gerçek hayatta mesela geliyor adamın biri soruyor. Direkt bu linki yapıştıracağım. Git videomuza. Hiçbir açıklama yapmayacağım. Çünkü gına geldi yani bu sorudan. Kaç lira kazanıyor sorusundan ve bakalım yüz bin izlenmeye ciddi ciddi analizlere bakacağız. Kaç lira kazanıyorum? Ee, yüz bin izlenmeye böyle yüz lira geliyor diye böyle kesin bir şey yok. Farklı farklı. Bunu şimdi inceleyeceğiz sizlerle beraber. Delirttiniz ya. <laughs> Tamam, sakinim. Like atmayı unutmayın başlamadan önce. Yani size kalmış. Şimdi bakalım, en popüler videolarımı açtım. Şimdi şunu göstermeyeceğim. on üç milyon zaten telifliydi. Bu da telifli. Şu ikisi telifli zaten. Onlardan para gelmedi bana. Şimdi şöyle inelim. yüz binden başlayalım. Bakın yüz iki bin izlenmiş, tamam mı? Bakalım. yüz iki bin Çin'den gelenler.
Arkadaşlar biliyorsunuz daha
Analizlere bakalım. Şimdi sizlere dürüst olacağım. Sansürden hiçbir şey koymayacağım, tamam mı? Gördüğünüz neyse o. Bu ay bir nokta altmış iki lira kazanmışım. Ömür boyuna bakalım. Evet, doksan beş lira. Bakın. yüz iki bin izlenmişim. doksan beş lira. Görüyorsunuz. Analizlerde burada diğer izlenmelerine bakabilirsiniz. Erkek, kadın falan filan. Görüyorsunuz. Bu tamam. Şimdi isterseniz başka videoya daha bakalım. Mesela abi ben Instagram şakası yapmışım. Bunun da analizlerine bakalım.
ne?
Nerede? Analizler. yüz iki bin izlenmiş. Aynı izlenme bakın. Bunun ömür boyuna bakalım. yirmi sekiz lira. Bakın yirmi sekiz lira kazanmışım ben bu videodan. Görüyorsunuz beğenmeler. Ortalama izlenmesi üç nokta otuz bir. Ortalama izlenmesi üç nokta otuz bir. Deminki videonun üç nokta yirmi. Demin, deminki videodan daha fazla izlenmiş arkadaşlar. Hem süre olarak hem izlenme olarak ve getirdiği para yirmi sekiz lira. Ve bunun dörtte biri de benim partner şirketime gidiyor. Bunu da şey yapın yani. Dörtte biraz bir para değil. yüz lira kazanıyorsam yirmi beşini oluyor. yetmiş beş bana geri geliyor. Partner. Kazandığım para bu şekilde. Devam edelim. Mesela yüz dört bin izlenmiş. yüz sekiz bin izlenmiş. yüz dört bine bakalım.
Ben size
yüz dört bin izlenmiş. Analiz. Bakın. Ömür boyu. otuz dört lira. Evet, otuz dört lira için yani yüz bin izlenmeye otuz dört lira kazanmışım. Görüyorsunuz. Bu yüz sekiz bin izlenmiş.
bir şey yaptı.
Az rakamlar değil yani, yüz bin izlenmek kolay bir şey değil biliyorsunuz. Bu da ömür boyu bana altmış beş lira kazandırmış. Dörtte birini çıkın zaten benim partner şirketime gidiyor.
Tamam, başka neye bakalım? Alın, şaka yapmışım abime. yüz on dört bin izlenmiş. Hani YouTuber'lar zengin diyorsunuz ya, yüz bin izlenmeye çok para geliyor falan. Bakın. Ömür boyuna bakalım. altmış beş lira. O da ilk gün kaç lira? Şu başlarda on iki lira falan kazanmışım başlarda. Sonrasında para bile gelmemiş. Bir kuruş, sıfır kuruş. Görüyorsun. Şimdi bu neye göre? Mesela Çin videolarında bana yüksek gelir kazandırabiliyor. Ama böyle şaka videolarıdır, oyun videolarıdır. Kategorileri yani oyun tarzı olan şeyler az kazandırıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Mesela size ekstra bir şey göstereyim. Mesela bir gün boyunca oto yıkamacı olmak. yüz sekiz lira kazanmışım ben bu videodan. Çünkü otomobil sektörüne giriyor ve bu sektörde güzel bir para var.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben
Ve bakın kaç izlenmiş? seksen dört bin izlenmiş ve yüz sekiz lira. Yani bin izlenmeye bir liradan daha fazla almışım. yüz sekiz lira. Ya da buna bakın. dört yüz yirmi lira. Bir videodan dört yüz yirmi lira kazanmışım. Ve kaç izlenmiş? iki yüz otuz iki bin. iki yüz otuz iki binden dört yüz yirmi lira kazanmışım. Fena bir şey değil. Şimdi dediğim gibi böyle izlenme, mesela oyun videoları çekerseniz kategorisi ne bileyim herkes yaptığı için az oluyor ama eğitici bilgi videoları ya da teknoloji videoları, araba videoları, bunlar size çok para kazandırır ve tabii ki bu konuda e, etiketler önemli arkadaşlar. Etiketler, başlık ve açıklama. Tabii gidip oyun videosuna araba etiketi atarsanız yine bir işe yaramaz ama işte YouTube bunu algılıyor otomatik olarak. Bu şekilde yani sorup duruyordunuz. Alın yüz kırk üç bin. Hadi bunu da göstereyim. yüz kırk üç bin, tamam mı? on yedi dakikalık bir video atmışım. Bakın. Ömür boyu. yetmiş yedi lira. Yani beş yüz bin, iki bin izlenmeye bir lira kazanmışım gibi bir şey. Yani YouTube'da çok para var diyorsunuz ya, para ortada. Bakın her şeyimi gösterdim. yüz bin izlenme olan, yani yüz bin izlenme civarı olan videoları gösterdim ortada. Yani girecekseniz bunları düşünerek girin. Onun dışında işte sponsorluk alırsanız azıcık para gelir. Yani zengin falan değiliz, tamam mı? Açıkladım her şeyi. Sansür yok, bir şey yok. Böyle işte şu soruyu sormayın, tamam mı? İnşallah yüz bin liraya kaç T L, İnşallah yüz bin izlenmeye kaç lira kazanırız acaba diyen herkes bu videoyu izler de böyle aydınlanır.
Bu arada selam arkadaşlar.
Buraya atmayacağım.
Atmayın.
Ve bir videomuz daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.